Merhaba arkadaşlar, ben Semir. Bugün sizlerle beraber dinamik bellek tahsisi konusuna giriyoruz. İngilizce olarak Dynamic Memory Allocation olarak geçiyor. Bu dinamik bellek tahsisinde dört farklı fonksiyon bulunuyor. Bu dört fonksiyonu sayacak olursam malloc, calloc, realloc ve free olarak dört farklı fonksiyonumuz var. E, tabii ki de dinamik bellek tahsisini kullanmak için bir tane kütüphaneye ihtiyacımız var. O kütüphanemizin ismi de stdlib nokta h. Yani include'la bu kütüphaneyi e, projemize eklememiz gerekiyor ki bu dinamik bellek tahsisi fonksiyonlarını kullanabilelim. Peki bu dinamik bellek tahsisi ne zaman, ne için kullanılıyor? Şöyle düşünün. Bir array düşünün. iki, dört, beş, altı. altı sütunluk bir array düşünün, tamam mı? Şurası sıfır, şurası bir, şurası iki, şurası üç, şurası dört, şurası da beş. altı sütunluk bir array'imiz var ve biz bu array'de altı tane farklı bir veri tutacağız. Farklı veya işte integer türünde altı tane birbirinden farklı integer değer tutacağız. Tamam mı? Program akışında bunu altı tane değil de üç tane tuttuğumuz zaman işimizi gördüğünü düşünürsek, şu üç tanesini tuttuğumuzu düşünün. İşimizi gördü. E programın başında ancak biz altılık bir yer ayırmıştık. Geri kalan bu üç tanesi belleğimizde çöp veri olarak kalıyor. E bu da belleğin aşırı kullanımına neden oluyor. Şimdi şu an küçük projeler yazdığımız için bu çok önemli bir nokta olarak gözükmeyebilir ancak büyük projeler yazmaya başladığınız zaman bellek yönetiminin ne kadar önemli olduğunu anlayacaksınız. Şimdi buradaki çöp veriyi yaratmamamız için dinamik bellek tahsisi yapıyoruz. Veyahut tam tersi bir senaryoda örneğin biz öngördüğümüz altı sütunluk bir veri depolama ihtiyacımız var. altılık bir yer ayırdık. Ancak bu yetmedi. Bizim iki taneye daha ihtiyacımız var. E, array'lerde ilk başta altılık bir yer oluşturduğun zaman daha sonrasında bunu artıramıyordun. Nasıl yapacağız? Şuraya ekstra iki tane daha koyamıyoruz. Şöyle altıncı ve yedinci olarak. İki tane daha koyamadığımız için adamlar şöyle bir şey geliştirmiş. Dinamik bellek tahsisi ile bizim Bellekten belli bir alanı tahsis ettikten sonra o alanı revize etmemize sağlıyor. İstersek o alanı düşürürüz, istersek artırırız. İstediğimiz gibi programın akışına göre güncelleyebilmemizi sağlıyorlar. İşte tam da bu yüzden biz dinamik bellek tahsisi konusunu işliyoruz. Bu büyük projeler yazarken işimize çok yarayacak, çok yarayacak, çok yarayan bir mevzu. Şimdi lafı çok uzatmadan konuya gireyim. Dinamik bellek tahsisinin kütüphanesi bu. Stdlib nokta h. Dinamik bellek tahsisi fonksiyonları için gerekli olan kütüphanemiz burada. Şimdi arkadaşlar, burada pointerları kullanacağız. Bunu baştan söyleyeyim. Ve lütfen gözünüz korkmasın arkadaşlar. Bu konuyu işlerken ön yargıyla davranmayın. Anlayacağınıza eminim. Sakin olun. Şimdi sintaksımıza bakarsak bir pointer'a bir şeyler eşitlemişiz. Ne yapmışız? Bir bakalım. Bir veri tipimiz varmış. Veri tipimizi yazdıktan sonra bir tane yıldız işaretimizi koyuyormuşuz. Daha sonrasında malloc yazıyoruz. Ve byte size dediği de ne kadar bir alan tahsis etmek istediğini buraya belirtiyorsun. Örneğimizde şu şekilde tam sayı türünde bir pointer veriyoruz. Malloc'tan, bellekten tahsis ediyoruz. Tam sayı türünde bir yer. Daha sonrasında bu yer içerisinden ne kadar byte alacağımızı şöyle belirliyoruz. Tam sayı türünün size of, size of'u kadar. Yani bu ne demek? Tam sayı türü ne kadar yer kaplıyordu? dört byte. Demek ki burası dört byte'mış. dört byte'ı da yüz ile çarparsak dört yüz byte'lık bir yer tahsis ediyoruz ki yüz tane tam sayı türünde değişken depolayabilelim. Tamam mı? Şimdi burada örneklerle başlayalım. Şimdi bir tane örnek yapacağım. Kapsamlı bir örnek olacak. Öyle de videoyu noktalayacağız ve anlayacaksınız. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Tam sayı türünde bir pointer tanımlıyorum ilk başta. Daha sonrasında tekrardan tam sayı türünde iki farklı değişken tanımlayacağım. Tamam mı? Ne olsun mesela? Ee, N ve i olsun örneğin. Number'ın n'si. I de birazdan kullanacağımız bir şey. Tamam mı? Şimdi burada programımız şunu yapsın. Şimdi array'lerde biz sabit bir e, Sütun miktarı alıyorduk ya veya iki two dimensional array, yani iki boyutlu array ise satır ve sütun sayısı alıyorduk ya. Sabit olarak belirleyip öyle programı çalıştırıyorduk. Burada kullanıcıdan alalım bu bilgiyi. Tek boyutlu bir array'imiz olsun ve bu array'imizin boyutunu kullanıcı istediği gibi belirlesin, tamam mı? beş ise beşlik bir array oluşsun. on ise onluk, yüz ise yüzlük bir array oluşsun. Tamam. Öncelikle burada printf ile kullanıcıdan bir girdi girmesini isteyeceğiz. Burada ne yazabiliriz? Lütfen eleman sayısını girin diyebiliriz. Ve burada scanf ile bu girilen değeri alıp n'de depolayalım. Tamam mı? Tamam. N'de depoladık. Bu n'i birazdan kullanacağız. Şimdi burada da adamın kontrol yapmasını sağlayalım. Şu şekilde. Tekrardan printf ile girilen değerin doğru olup olmadığını kullanıcıya gösterelim en azından. Girdiğiniz girdiğiniz değer diyelim. Buraya yüzde D diyelim ve buraya da n'i yapıştıralım ki adam girdiği değeri bir görsün. Tamam mı? Daha sonra artık burada malloc kullanma vakti geldi. Biraz yukarı çıktım. Görün yukarıdan da. Şimdi arkadaşlar biz burada pointer belirlemiştik. Pointer'ımızın ismi P T R. Tamam. Buraya P T R yazdım. Eşittir dedim. Mouse'umu da çektim. Tamam mı? Yavaş yavaş gidiyorum. Oval parantezlerimi açtım. Burada veri tipimi belirteceğim. Biz tam sayı türünde veri tipi istiyoruz. O yüzden buraya integer yazdım. Yıldız yazdım. Eğer float isteseydik buraya float yazacaktım. Yıldız diyecektim. Eğer double isteseydim buraya double yazacaktım. Double yazacaktım. Yıldız diyecektim. Tamam mı? Ben burada integer istiyorum. Integer yıldız. Tamam. Çıktım parantezlerimin arasından. Buraya malloc yazdım. Tamam. Sıkıntı yok. Malloc da şu. M memory, alloc da allocation. Yani bellek tahsisi anlamına geliyor arkadaşlar. Buradan aklınızı tutabilirsiniz. Memory allocation, memory yani bellek tahsisi. Tamam mı? E, malloc'tan sonra tekrardan oval parantezlerimi açıyorum ve içerisine artık kaç byte'lık bir yer ayırmak istediğimi söylüyorum. Biz kullanıcıdan bir girdi almıştık n. O zaman buraya n'i yazıyorum. Daha sonrasında bu n'i çarpıyorum. Ne ile? Integer'ın Byte'ı kadar. Integer kaç byte alıyor? dört byte. İsterseniz buraya direkt dört yazabilirsiniz. Ya da size of deyip integer yazarsanız integer'ın size of'u, yani integer'ın kaç byte yer kaplıyorsa o kadar bir yer ayırır. Şimdi bunu bu şekilde yapmanızdaki fayda şu. Farklı işletim sistemlerinde bu farklılık gösterebiliyor bazen. Bu şekilde yaparsanız o anki platforma göre integer kaç byte yer kaplıyorsa o kadar alan tahsis edecek ve memory ile ilgili bir sıkıntı yaratmadan allocate, yani tahsis işlemi gerçekleşmiş olacak. Şimdi bunu yazdıktan sonra burada yeni bir şey daha öğreniyoruz. Burada pointer'ın null'a eşit olup olmadığını kontrol edeceğiz. Bunu niye yapıyoruz? Yazarken anlatayım. Eğer diyoruz pointer'ımız eşit eşitse null'a, null'a eşitse bu pointer. Hangi pointer? Malloc yaptığımız pointer. Eğer bu pointer'ımız null'a eşit olursa demek ki biz bellekten tahsis işlemi gerçekleştirememişiz. Yani bu durumda bir sıkıntı var. Belleğe, bellekten istediğimiz alanı alamadık ve bu şekilde de programın devam etmemesi gerekiyor. Burada printf ile kullanıcıyı uyarıp programımızı sonlandırmamız gerekiyor. İşte ne yazalım? Bellekten, bellekten alan tahsisi başarısız yazabiliriz. Daha sonrasında programımızı sonlandırmak için exit sıfır yazıyorum ve noktalı virgülümü koydum. Değilse, eğer alan tahsisim başarılıysa işte burada bazı işlemler yapacağız şimdi. Tamam mı? Şimdi öncelikle kullanıcı ne kadar yer ayırdığını bilmediğim için benim bir döngü kullanmam gerekiyor. Burada yapmak istediğim şu. Kullanıcı işte örneğin beşlik bir yer ayırmışsa birden başlayarak beşe kadar sayıların bu beşlik yerin içerisinde depolanması. Yani birinci yerde bir, ikinci yerde iki, üçüncü yerde üç, dördüncü yerde dört, beşinci yerde de beş rakamı depolansın istiyorum. Veya duruma göre sayısı. Tamam mı? Burada for döngümü açıyorum. Integer i nereye kadar? N'ye kadar. Tamam mı? Birer birer artsın. Burada pointer'ımı array olarak kullanıyorum. Biliyorsunuz pointer'lar bu şekilde de kullanılabiliyor. İçerisine değer atayabilmek için. Tamam. Pointer i eşittir i artı bir. İ'miz zaten sıfırdı. bir, iki, üç, dört diye pointer'ım, pointer array'imin içerisinde depolayacak bu. Tamam. Daha sonrasında bu depoladıklarımı da bir ekrana bastıralım. Görelim değil mi? Bir printf ile buraya girilen değerler şeklinde bir yazı yazdıralım. Girilen değerler. Tamam. Ee, daha sonrasında tekrardan for'la bu değerleri ekrana bastıracağız. Nereye kadar? N'e kadar. Hop aşağıya kaydırdım birazcık daha. Printf Yüzde D virgül boşluk bırakırsak yan yana sürekli yazdıracak. Pointer'ımızın o anki değerinin kendisi. Tamam mı? Pointer i. Bu şekilde de her bir değeri ekrana bastırmış oldum. Bu işlemleri yaptım. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi bu elde ettiğim alanı, elde ettiğim, bellekten tahsis ettiğim alanı özgür bırakmam lazım. Anladınız mı? Hani ilk başta saymıştım ya. Ne vardı? Bir hatırlayalım isterseniz. Malloc vardı. Calloc vardı. Realloc vardı ve free vardı. Dört taneydi. Burada da free'yi kullanacağız. Free demek özgür bırakmak demek arkadaşlar. Bellekten tahsis ettiğimiz alanı, yani bu pointer'la isimlendirdiğimiz yere işimiz bittikten sonra bırakıyoruz, siliyoruz. Bellekte bir yer kaplamıyor artık, silinmiş oluyor. Anladınız mı? Bellekteki alanı ten tahsis edilen alanı özgür bırakır diyebiliriz. Yani mesela bir program yazdınız, beş gigabaytlık bir bellek kullanımı olsun. Eğer bu beş gigabaytlık bir bellek kullanımını program sonunda bırakmazsanız sistemde o beş gigabaytlık alan çöp olarak kalır. Ta ki bilgisayarınızı yeniden başlatana kadar. Bu yüzden en son bellekten ayırdığımız alanı free diyerek bırakmamız gerekiyor. Tabi bu free'yi burada yazmadım bu if'in içerisinde. Çünkü zaten burada bir alan tahsisi yapamadık. Başarısız olduğu için burada yazmanızın bir anlamı yok. Uygun olan neresiyse oraya yazmanız gerekiyor. Buradaki senaryoya göre en uygun yer burası. Tamam, programımı çalıştırayım şimdi. Programımı çalıştırdığım zaman eleman sayısı girin dedi. Mesela beşlik bir array girelim. Girdiğiniz değer beş. Girilen değer bir, iki, üç, dört, beş şeklinde yazdırdı. Tabi burada ters slash n koyarsak daha güzel gözükecek. Şuraya koyarsam hallolur. Bir başka değer daha girelim. Onluk bir yer ayırsın bize. Evet, girdiğiniz değer on, girilen değer birden ona kadar depolanmış durumda. Malloc'ta bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu örnekte şunu görmüş olduk. Biz kendimiz değer girerek istediğimiz kadar alan elde etmeyi gördük. Daha sonraki bir sonraki videolarda da buradaki anlattığım üç senaryoyu da tek tek göreceğiz. Tek tek öğreneceğiz. Ve ek olarak da arkadaşlar şunu söylemem gerekirse bu malloc, bir sonraki videoda calloc'u göreceğiz. Malloc alandan yer tahsis ederken o alandaki değerleri random atar. Yani onu da göstereyim hemen şu kısmı, eğer yorum satırını alırsak Programı da çalıştırırsam mesela beşlik bir yer tahsis edelim. Gördüğünüz gibi girilen değerler diyor. Burada yorum satırını aldım. Herhangi bir değer girmedik. Bellekten rastgele bir şekilde yer tahsis ediyor ve burada tahsis ettiği yerlerde de değerleri rastgele olarak atıyor. Gördüğünüz gibi. Calloc'ta ise bu durum biraz daha farklı. O dersimizin videosunda da bunu göreceğiz. Bu dersimiz bu kadardı. Umarım anlayabilmişsinizdir. Anlamadığınız yerler varsa yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.